Tam nefesle başlıyoruz. Nefes al, karnı şişir. Göğsü genişlet. En son omuzlar yükseliyor. Tam alıyoruz. Ver, karnı içe çek. Göğüs, omuzlar iniyor. Tam veriyoruz. Bu şekilde devam. Nefesi tam doldur. Tam boşalt. Gözleri kapat. Nefesi içten gözlemleyin. Akciğerleri tam kapasite çalıştırıyoruz. İçgüdüsel solunum modundan bilinçli solunum moduna geçiyoruz. Son kere alıyoruz, veriyoruz, bitiriyoruz. Biyoenerji tekniklerini uygulayacağız. Ayakları yan yan 1 metre aralıyoruz. Ayak iç yüzleri paralel, kollar omuz genişliğinde, eller paralel, parmaklar bitişik. Al, kolları kaldır, tam nefes. Verirken ağızdan sesiyle tam ver, nefesi tut, boşalt. Tüm negatif enerji kollardan atılsın. Al, doğrul, kollar yukarı. Ver, kollar yanlara, yere paralel. Nefes askıda avuçları hisset. İndiriyoruz, tam veriyoruz, eller paralel. Al yukarı. Ver, boşalt. Tut nefesi, tüm negatifi atıyoruz. Al, doğrul, kollar yukarı. Ver, kollar yanlara, yere paralel, nefes askıda avuçları hisset. İndiriyoruz, tam veriyoruz, eller paralel, bozmuyoruz. Al yukarı. Nefesi tut, boşalt. Al, doğrul, kollar yukarı. Ver, kollar yanlara, yere paralel, nefes askıda avuçları hisset. İndiriyoruz, tam veriyoruz, eller paralel. Bitiriyoruz, kollar serbest, derin nefes. Gerginliği atıyoruz. Duruşlara geçiyoruz. Parshva Ardha Chakrasana duruşunu uygulayacağız. Ayakları yan yan toparla. Ayaklar 50 santim aralık, ayak iç yüzleri paralel. Kollar gövde yanında. Al, sağ kolu kaldır. Ver, gövdeyi sola doğru yatırıyoruz yanal hareketle. Al ortaya. Ver, kol gövde yanında. Al, sol kolu kaldır. Ver, gövdeyi sağa doğru eğiyoruz. Al ortaya. Ver, kol yanda. Bu şekilde dinamik uyguluyoruz. Nefes hareket eş zamanlı.
Duruşu dinamik bir şekilde uygulamaya devam edin. Gövdeyi öne veya geriye eğmemeye dikkat edin. Gövde tam yanal hareketlerle yana eğilecek. Son turu yapıyoruz. Sol taraftan yapıp bitireceğiz. Al, sol kolu kaldır. Ver, sağ eğil. Al, doğrul. Ver, kolu indir. Al, sağ kolu kaldır. Ver, sola eğil. Al, doğrul. Ver, kolu indir. Al, sol kolu kaldır dikey. Ver, yana eğil. Al, doğrul. Ver, kolu indir. Derin nefes. Gerginliği atıyoruz. Çatuşpadasana duruşunu uygulayacağız. Yan dönüp ayaklarınızı bacaklarınızı birleştirin. Kollar gövde yanında, sırt dik. Al, kolları kaldır, avuçlar karşıya. Ver, öne eğil, elleri ayaklardan 50 santim ileride, avuçları yere koy, karşıya bak. Al, doğrul, kollar yukarı. Ver, kolları indir. Al, kolları kaldır. Ver, öne eğil, avuçlar yerde, karşıya bak. Al, doğrul. Ver, kolları indir. Al, kaldır. Ver, öne eğil, avuçlar yerde, karşıya bak. Al, doğrul. Kollar yukarı. Ver, kolları indir. Son kere al, kolları kaldır. Ver, öne eğil, eller yerde, avuçlar yerde, karşıya bak. Al, doğrul. Ver, kolları indir. Derin nefes. Gerginliği atıyoruz. Duruştan çıkıp dönüyoruz. Uttanasana duruşuna geçiyoruz. Ayaklar 50 santim aralık, ayak iç yüzleri paralel. Nefes alırken elleri önde kenetle, verirken çömel, elleri yere dokundur. Al, doğrul. Verirken çömeliyoruz. Son kere al, doğrul. Verirken çömelip duruşta kalıyoruz. Al, elleri çöz, ver, arkaya yaslanıp oturuyoruz. Gerginliği atıyoruz. Dönüyoruz. Bacakları uzat. Kolları arkaya yasla, derin nefesle gerginliği atıyoruz. Ekapada Setu Asana 2 duruşuna geçiyoruz. Ayakları birleştir, kollar gövde yanına, sırtımız dik. Nefes al, elleri arkaya yerleştir, parmaklar dışa, ver, bacakları bük. Al, kalçayı kaldır, ver, gövdeyi düzleştir. Al, sağ ayağı kaldır, ver, ayağı uyluğun üstüne koy. Al, ayağı geri koy, ver, sol ayağı uyluğun üstüne koy.
Al, ayağı indir, ver, kalçayı indir. Al, bacakları uzat, ver, gerginliği at. Al, ayaklar birleşik, ver, sırt dik. Al, elleri arkaya yerleştir, ver, bacakları bük. Al, kalçayı kaldır, ver, gövdeyi düzleştir. Al, sağ ayağı kaldır, ver, ayak uylukta. Al, indir, ver, sol ayağı kaldır, uyluğa yerleştir. Al, indir, ver, kalçayı indir. Al, bacakları uzat, ver, gerginliği at. Son kere yapıyoruz. Al, ayakları birleştir, ver, sırt dik. Al, elleri arkaya koy, ver, bacakları bük. Al, kalçayı kaldır, ver, düzleştir. Al, sağ ayağı kaldır, ver, ayak uylukta. Al, indir, ver, solu koy. Al, indir, ver, kalçayı indir. Al, bacakları uzat, ver, derin nefes. Gerginliği atıyoruz. Niralamba Paschimottanasana bir duruşuna geçiyoruz. Nefes al, ayakları bacakları birleştir. Ver, eller kalça yanına, sırt dik. Al, bacakları bük, uylukların altından kucaklıyoruz. Verirken bacakları yukarı doğru düzleştir. Al, bacakları bük, uylukları bırak, ver, arkaya yaslan, bacakları uzat. Al, ayakları birleştir, ver, sırt dik. Al, bacakları bük, uylukları kucakla, ver, bacakları düzleştir. Al, bacakları indir, ver, arkaya yaslan, bacakları uzat. Son kere ayakları birleştir, sırtı dikleştir. Al, bacakları bük, uylukları kucakla, ver, bacakları düzleştir. Al, bacakları bük, indir, ver, arkaya yaslan, bacakları uzat, derin nefes. Gerginliği atıyoruz. Sırt üstü Şavasana duruşuna geçiyoruz. Al, ayakları birleştir. Ver, eller kalça yanına, sırtı dikleştir. Al, yavaşça sırt üstü yat. Ver, ayaklar aralık, avuçlar yukarı. Derin nefes, gevşe. Supta Baddha Konasana duruşuna geçiyoruz. Al, bacakları bük, ayak tabanlarını birleştir. Dizleri yanlara doğru aç. Ver, kolları geriye uzat, avuçları yukarı çevir, kollar yerde. Al, kolları çöz, gövde yanına geri getir. Ver, bacakları birleştir, uzat. Al, bük, tabanları birleştir, dizler yanlara. Ver, kollar yukarıda, avuçlar dışarı. Al, kollar geri yerde. Ver, bacakları birleştir, uzat. Son kere al, bacakları bük, tabanları birleştir, yanlara dizleri aç. Ver, kollar yukarı, avuçlar dışarı.
Al kolları çöz, gövde yanına, ver bacakları birleştir, uzat. Derin nefes, gerginliği atıyoruz. Supta Dvipadasana duruşuna geçiyoruz. Nefes al, bacakları bük, ayakları kalçaya doğru yaklaştır. Ver ayak bileklerini tutuyoruz. Ayakları kalçanın yanlarına doğru çekip yaklaştır. Al dirseklere yaslanarak kafayı gövdeyi kaldır. Ver ayak uçlarını yere daya. Al gövdeyi indir, ayakları yere koy. Ver bacakları uzat. Al bacakları bük, ayaklar yerde. Ver bilekleri tut çek. Al kafayı kaldır. Ver ayak uçlarını yere yasla. Al geri dön. Ver bacakları uzat. Son kere. Al bacakları bük, ayaklar yerde. Ver bilekleri tut çek. Al doğrul. Ver ayak uçları yerde. Al geri yat. Ver bacakları uzat. Derin nefes. Gerginliği atıyoruz. Ananta Asana duruşuna geçiyoruz. Ayakları birleştir. Kollar gövde yanında, avuç içleri yerde. Nefes al, sol bacağı bük, ver ayağı yere bastırarak sağ yan üstü yatıyoruz. Bir el başın altında, iki bacak dümdüz. Nefes al. Verirken bacağı kaldır dümdüz. Al, indir. Ver, yükselt. Al, indir. Ver, yükselt. Al, indir. Son kere ver, yükselt. Alırken indiriyoruz. Sırt üstü dönüyoruz. Şavasana duruşunda derin nefes. Gevşe. Ayakları birleştir, avuç içleri yerde. Al sağ bacağı bük, ver yere bastır. Sol yan üstü yatıyoruz. İki bacak dümdüz. Nefes al, verirken bacağı kaldır. Al, indir. Ver, kaldır. Al, indir. Ver, kaldır. Al, indir. Son kere ver, kaldır. Al, indir. Yüzüstü dönüyoruz. Advasana duruşunda derin nefes, gerginliği atıyoruz. Ardha Shalabhasana duruşuna geçiyoruz. Nefes al, ayakları birleştir. Ver kolları aşağı uzat, avuçlar yukarı. Al sol bacağı kaldır, ver sol kolu öne uzat. Al bacağı indir, ver kolu geri al. Al sağ bacağı kaldır, ver sağ kolu uzat. Al bacağı indir, ver kolu indir. Al sol bacağı kaldır, ver kolu öne uzat. Al bacağı indir, ver kol geri. Al sağ bacağı kaldır, ver sağ kolu uzat. Al bacağı indir, ver kolu indir. Al solu kaldır, ver kolu uzat. Al bacağı indir, ver kolu indir. Al sağ bacağı kaldır, ver kolu uzat. Al bacağı indir, ver kolu indir. Al kollar öne, eller üst üste, kafa ellerin üzerinde, ayaklar rahat. Derin nefesle gerginliği atıyoruz.
Vajrasana'ya geçiyoruz. Al ayak baş parmakları dokundur. Topuklar yanlara. Ver eller göğüs hizasında. Gövdeyi kalçayı kaldır. Topukların üzerine oturuyoruz. Eller uyluklarda. Ardha Vajra Kapotasana duruşunu uygulayacağız. Al el parmaklarını yanlarda yere koy. Ver sol bacağı geriye uzat. Nefes al, verirken kafayı yukarı kaldır. Al kafa ortaya. Ver bacağı geri al. Al elleri uyluklara koy. Tekrar al, eller yanlarda. Ver sağ bacağı geriye uzat. Nefes al, verirken kafayı yukarı kaldır. Al kafayı ortaya getir. Ver bacağı geri al. Al eller uyluklarda. Nefes al, parmakları yere koy. Ver sol bacağı geri uzat. Nefes al, verirken kafayı kaldır. Al kafa geri. Ver bacağı geri al. Al eller uyluklarda. Nefes al, eller yanlarda. Ver sağ bacağı geri uzat. Nefes al, verirken kafayı kaldır. Al kafa ortaya. Ver bacağı geri topla. Al elleri uyluklara koy. Al parmaklar yerde. Ver solu geri uzat. Nefes al. Verirken kafa yukarı. Al kafa geri. Ver bacağı topla. Al elleri uyluklara koy. Al parmaklar yanlarda. Ver sağ bacağı uzat. Nefes al, verirken kafayı kaldır. Al kafa geri. Ver bacağı topla. Al eller uyluklarda. Ver gerginliği atıyoruz. Derin nefes. Pranayama nefes teknikleri. Kapalabhati pranayama birinci aşamayı uygulayacağız. Dönüyoruz. Oturuyoruz. Yapabilenler Padmasana duruşunu uygulasın. Al sağ ayağı sol uyluğun üzerine yerleştir. Ver sol ayağı sağ uyluğa yerleştir. Eller çit mudra, dizlerin üzerinde. Nefesi önce tam ver, boşalt. Yavaşça alıp hızla karnı içe çekiyoruz. Bu şekilde 4 tekrar yapıyoruz. Ve bitiriyoruz. 3 kere derin nefes alıp veriyoruz. Tekrar uygulayacağız. Yavaşça al nefesi, karnı hızla içe çekerek ver. 4 tekrar. Bitirdiğimizde 3 derin nefes. Son turu uygulayacağız. Yavaşça al nefesi, hızla karnı çekerek ver. 4 tekrar. Ve bitiriyoruz. 3 derin nefes. Gerginliği atıyoruz.
Duruştan çıkıyoruz, dönüyoruz, bacakları uzat, kolları arkaya yasla. Boyun çalışmasına geçiyoruz. Kafa gövdenin önünde serbest. Ortada nefes al. Verirken başı yavaşça sağdan sola tam bir tur çevir, gevşet. Ortada al nefes. Verirken soldan sağa. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Başı bir sağdan bir soldan yumuşakça çevir, gevşet. Boyun omurları, sinirleri, diskleri gevşesin. Bölgedeki gerginliği atıyoruz. Tekrar ortaya gelince bitiriyoruz. Ortada derin nefes. Gerginliği atıyoruz. Duruştan çıkıyoruz, dönüyoruz. Rahat bir şekilde oturuyoruz. Meditasyon. Eller Gyana Mudra. Avuçlar yukarı. Gözleri kapatıyoruz. Derin nefes. Gevşe. Vücudunuzu içten gözlemleyin. Gergin, kasılmış herhangi bir bölge kalmasın. Vücut sabit fakat gevşek olacak. Dharana konsantrasyon çalışması. Tam karşınızda, kendi boyutlarınızda kristal gibi şeffaf, parlak, turuncu bir küre hayal edin. Nefes alırken küreyi kendinize yaklaştırın ve nefesi verirken kürenin içine oturun. Turuncu kürenin içinde oturmuş meditasyon yapıyoruz. Nefes meditasyonu, nefesi iki burun kanalından sesli bir şekilde alıp veriyoruz. Her alışverişte nefesin sesine odaklan. Düşünceleri bırakıp sadece nefesin sesine odaklanın. Düşünceler geldiğinde dikkati tekrar nefesinize yönlendirin. Nefesinizi takip edin. Nefesin içine dalın. Nefesle bütünleşin. Ve nefes olun.
Yavaş yavaş bitiriyoruz. Derin nefes. Duruştan çıkıyoruz ve sırt üstü şavasana duruşuna geçiyoruz. Ayaklar aralık, avuçlar yukarı. Derin nefesle gevşe. Ayakları, bacakları sağa sola hareketlendirin. Bacaklar, kalçalar gevşesin. Kolları sağa sola hareketlendirin. Kollar, omuzlar gevşesin. Başınızı yavaşça sağa sola hareketlendirin. Boyun, ense gevşesin. Çenenizi yavaşça hareketlendirin. Çene kasları gevşesin. Burnu, dudakları, yanakları hareketlendirin. Yüz kaslarınızı gevşetin. Gözleri hafifçe sıkıp boşaltıyoruz. Gözler gevşesin. Kaş, alın kaslarını hareketlendirin. Alın kasları gevşesin. Nefes alın. Verirken tüm yüzünüzü gevşetin. Tüm yüzünüzü boşaltın. Nefes alın. Verirken kafanın içini, beyninizi gevşetin. Nefes alın. Verirken göğüs, kalp bölgesi gevşesin. Nefes alın. Verirken karın iç organları gevşesin. Nefes alın. Verirken yukarıdan aşağıya tüm vücut gevşesin. Vücudunuz sanki eriyor, her tarafa yayılıyor. Her nefes verişte biraz daha gevşe ve kendinizi müziğin akışına bırakın. Tam gevşeme.